İki dakika Veri Delisi. Piyasadaki likiditeyi Merkez Bankası Bilançosu üzerinden anlama rehberine hoş geldiniz. Sunum boyunca ev yapımı alkol kullanmak kesinlikle yasaktır. Başlıyoruz. Analitik bilanço, Merkez Bankası bilançosunun toplulaştırılması ve netleştirilmesi yoluyla elde edilir. Bu bilanço sayesinde ilk olarak piyasadaki likidite açığını veya fazlasını görebiliriz. İkinci olarak da Merkez Bankası'nın duruma ne şekilde müdahale ettiğini anlayabiliriz. Piyasa likiditesinin arz ve talep yönündeki aksaklıklarını göstermesi açısından da bu bilanço önemli bir enstrümandır. Aşağıdaki iki abiyi tanıyorsanız bana Twitter'dan ulaşın. Piyasadan T L çeken işlemler, piyasaya T L veren işlemlerden fazlaysa likidite açığı ortaya çıkar. Piyasaya T L veren işlemler piyasadan T L çeken işlemlerden fazla ise bu sefer likidite fazlası oluşur. Şimdi Merkez Bankası analitik bilançosunu inceleyelim. Bir tarafta aktifler, diğer tarafta pasifler. Aktifte dış varlıklar, iç varlıklar derleme hesabı, pasifte dış yükümlülükler. Merkez Bankası parası başlığı altında dört kalem. Dolaşımdaki para, bankalar mevduatı, fon hesapları, banka olmayan sektörün mevduatı ve diğer ekstra iki kalem A P I, kamu sektörü mevduatı. Mavi gelmeden bitirdim konuşmayı. Aktif kalemlerdeki artış, diyelim ki iç varlıklar, dış varlıklar, derleme varlıklarındaki artış likidite fazlasına yol açar. Örnek verelim. Merkez Bankası'nın dış varlıkları arttı. Neden arttı? Dolar aldı, piyasaya T L verdi. O zaman ne artar? Piyasadaki likidite fazlası artar. Pasif kalemlere bakalım. Burada dört tane kalem inceleyeceğiz. Bir tarafta banka olmayan sektörün mevduatı, fon hesapları. Diğer tarafta dolaşımdaki para ve kamu sektörü mevduatı. Bakın buradaki artışlar ise aksi yönde. Likidite açığını arttırır. A P I ise Merkez Bankası'nın likidite durumuna ne şekilde müdahale ettiğini gösterir. Bankalar mevduatı hesabı ise müdahale sonrasında kalan tutarın eklendiği artık hesaptır. Bu kadar basit. Aktif kalemlerdeki değişimden pasif kalemlerdeki değişimi çıkarttığımızda likidite durumunu bulmuş oluruz. Likidite durumu iki sonuç verebilir. Ya piyasada likidite açığı vardır ya piyasada likidite fazlası vardır.
Merkez Bankası A P işlemleriyle duruma müdahale eder. Likidite durumuna Merkez Bankası müdahale ettikten sonra kalan tutar bankalar mevduatına gider. iki bin on dokuz yılından canlı bir örnek veriyoruz. Kapanışı güzel yapalım. Şimdi tüm hesaplardaki değişimi topladığınızda on milyar dört yüz yirmi beş milyonluk bir likidite açığı ortaya çıkıyor. Bunu görüyorsunuz. Ardından Merkez Bankası müdahale ediyor çok hızlı bir şekilde on milyar sekiz yüz doksan beş milyonla. Geri kalan tutar ise dört yüz altmış dokuz milyon. Bu da bankalar mevduatına gidiyor. Bu yazının, e, daha detaylı bir, e, ayrıntısını görmek istiyorsanız şu linke tıklayabilirsiniz. Beni üç dakika kırk dört saniye boyunca dinlediniz. Sizi de kutlarım. Kolay gelsin.